Allah'ım yarabbim, çıldıracağım yarabbi. Şu anda tableti kırasım var. Ya sabahtan beri arkadaşlar, siz bilmiyorsunuz ama sabahtan beri ben bu videoyu çekmeye çalışıyorum. Ancak kayıt sürekli duruyor. Artık arkadaşlar videoda da sabrım kalmadı. Bu şeyi siliyorum. Siliyorum. Bu uygulamadaki son video. Bu uygulamayla çekiyordum tüm videolarımı. <coughs> Saçma sapan isimler geliyor önüme de zaten. Arkadaşlar kayıt programı. Evet arkadaşlar. Bu uygulamayı siliyorum. Ama bu uygulamayı silersem video kapanır. O yüzden ilk önce videoyu yani videoyu yüklüyorum. Sonra şey yapacağım arkadaşlar. En az 3 saatimi vermişimdir. Bu ne ya? Çıldıracağım. Videoda dayanamadım arkadaşlar. Bana ne ya? Allah'ım, düşünsenize. 10 dakikalık video çekiyorsunuz. Kapandı. Hadi bir şey olmaz diyorsunuz. Bir daha çekiyorsunuz. Kapandı. Biraz sinirleniyorsunuz. Sonra gidiyorsunuz. Bir daha videoyu hazırlıyorsunuz. Bir daha kapandı. Ben en az 40 kere uğraşmışımdır ya. Başım ağrıyor yemin ederim. Allah'ım. Dur. Yorum da yazayım şuna. Bunu indir. Yok. Bu olmaz.
Arkadaşlar, ben hemen yorum yapıyorum. Hiç kimse ama hiç kimse yüklemesin. Arkadaşlar, sürekli Allah'ım ya, sürekli lan mısın ya, bu uygulamayı yüklediğimden beri arkadaşlar tablet bozuldu ya. Arkadaşlar sürekli kayıt kapanıyor. Nıyor. Nıyor. Kapanıyor. Delireceğim. Delireceğim. Mesela tabletim bozuldu ya. Video. Arkadaşlar sürekli kayıt kapanıyor. Delireceğim. Mesela video çekerken çekiyorum. Home. 10 dakikalık video. Allah'ım yarabbim. Lan delireceğim. Arkadaşlar bu uygulamayı yükledim. Kesinlikle yüklemeyin. Azıcık bu ekran kaydı Sakınlıkla sakın yüklemeyin. Yeni aldığım tabletimi, yani yeni aldığımda tabletimi bozdu bildiğin, içine etti. Arkadaşlar sürekli kayıt kapanıyor. Delireceğim. Mesela video çekiyor. Hı. Bir dakika. Lan delireceğim. Çöp oluyor. Çöp oluyor. Oluyor. Oluyor.
Hadi neyse olur. Sildim. Delireceğim. Bu uygulama ayrıca beri sürekli kasıyor ve ona ne deniyor arkadaşlar? Hafızasını yetiriyor mu yani arkadaşlar? Mesela çakma Minecraft'ta ya da Minecraft'ta bir ev yaptım ve çok emek harcadım. Kasıyor ve harcadım, emek harcadım. Bu yüzden onu yaptım, kaydettim. Sonra kaydettiğimi biliyorum. Oyuna bir giriyorum. Baştan başlamış. Bu nasıl bir iş ya? Öyle gibi arkadaşlar. Başka uygulamalarda oluyor sadece. Bakın arkadaşlar, şimdi de şey oldu, kapandı. Arkadaşlar yayınlıyorum. Allah'ım yarabbim ya. Buraya bakalım. Gerçekten çok harika bir uygulama. Çok beğendim.
Aynı zamanda çok güzel kaydediyor. Ekran görüntüsü de alınabiliyor. Ben orada ayarları da var. Mükemmel bir uygulama. Kardeşim, çok doğru söylüyorsun. Ama benim tabletimi garezi var herhalde. Benim çekmiyor. Videoları sürekli kapatıyor. Arkadaşlar, bu uygulamada inşallah aynı değildir. Acı. Arkadaşlar, bundan sonra bu uygulamayı kullanacağım. Bu uygulama eskidi. Artık yani iğrenç oldu benim gözümde bu uygulama. Ve arkadaşlar, bundan sonra bu videom son videom. O uygulamadaki son videom arkadaşlar.